Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Şimdi biz e, bu sene açılacak şubelerin listesini Milli Eğitim'e göndermiştik. Şimdi onların olurları geldi arkadaşlar. Biz şube olarak şöyle belirtmiştik Excel dosyamızda. Ana sınıfında A ve B şubeleri açılacak. Kapatıcı, kapatılacak olanlar da C, D, üç, bir C, iki D, üç C ve üç O şubelerini kapatacaktık. Bununla ilgili resmi yazı geldi arkadaşlar. Olur geldi. Ee, uygun görülmüştür şeklinde olur geldi arkadaşlar. Ve zaten bunun ekinde de liste halinde bizim e, ismimiz var. Şurada yazıyor. Ee, diğer okulların da var ama biz şimdi kendi okulumuza bakalım. Ee, bunlar uygun görülmüştür şeklinde e, verilmiş arkadaşlar. Nerede? Nerede? Evet, burada ana sınıf A, B uygun görülmüştür. C, D, C ve O da e, kapatılması uygun görülmüştür. Yani arkadaşlar bu şekilde oluyor. Siz şubeyi açmak için üst yazı yazıyorsunuz. Zaten her ilçenin Milli Eğitim Müdürlükleri sene başlarında bunu istiyor. E, sonra da olurları geliyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.